DENT Coin'in arz miktarı ve market cap verilerine dayanarak olası boğa sezonu hedeflerini göstermeye çalışacağım. ATH'ı 0.11 sent olarak görünüyor. Coin Market Cap verilerine göre böyle. ATL'si başında 4.0 var, 70.48. Dolaşımda 100 milyar adet DENT var. Total üretilmiş olan da 100 milyar. Yani hepsi dolaşıma girmiş. Maksimumda 100 milyar adet üretilebiliyor. Satış hedefine bakalım. 2021 yılı boğasında 93 milyar adetken DENT 0.17 sente gelmiş ve gördüğü en yüksek market cap 1.6 milyar dolar ortalama. Günümüzdeki arzıyla bunu tekrar yapabilmesi için 0.16 sente gelmiş olması gerekecek. Ara yükseliş dönemi Mart ayını baz aldığında 100 milyar adet DENT varmış. Çift 0.2087'ye geldiğinde en yüksek market cap'i ara yükseliş dönemi için 208 milyon dolar olmuş. Günümüzde bunu yapabilmesi için arz aynı olduğu için de yuvarlama baktığımızda çift 0.21 sent olarak görülüyor ve ATH'ını oldukça hedefleyeceğim diyenler varsa onu da belirtmiş olayım. Günümüzdeki arzıyla ATH'ı kovaladığınız zaman DENT'in market cap'i 11 milyar dolara kadar çıkıyor. Geçmişte 2021 yılı boğasında maksimum neredeyse 1.6 milyar dolarlık market cap'e ulaşmıştı. Normalde 11 milyar dolarlık market cap olası bir boğa sezonu için çok çok yüksek bir market cap değil ama geçmişte 1.6 yaptığına göre olsun olsun ben maksimum 3 milyar dolarlık bir market cap'i hayal ederdim en azından DENT'te. İlla ki çok yüksek kazanç hayaliyle yola çıkacaksam ki bence bu yapılmamalı. Yani en azından normal 2021 yılı ATH'ını beklemek, kar alarak beklemek en mantıklı çözüm olacaktır. Grafik üzerinden bakalım. Eğer ki ara yükseliş dönemini ATH'ını hedefleyecek olursak şu an alan biri için %174'lük hedef ki yakın zamanda dönmüştü. Güzel de bir direnç konumuna dikkat ederseniz, yani önemli bir bölge. Burası hedeflenebilir %174. 2021 yılı boğasını hedefleyeceğim diyenler varsa da o zaman 0.1630'u kovalayacak ve 20 katlık bir performansı hayal etmiş oluyor. Oldu ki ATH'ı hedefleyeceğim diyen varsa da o da 145 katlık bir performansı hayal etmiş olacak. Yani dediğim gibi şu an alıp 145 kat tabii ki beklenmemeli. Yani çok hayalci bir yaklaşım olurdu bence. Yine de belirtmiş olayım. Evet, DENT'le ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.